Herkese hoş geldin diyorum. Bu güzel genç çiftlerimizin merasiminde bulunuyoruz. Şimdi tabii e, kızımızı oğlumuza isteyeceğiz. Evet. Evet, vekilimizi karşında bir alkış gelsin bakalım alkış. Evet, Allah'ın izniyle, Peygamberimizin kavliyle kızımızı oğlumuza istiyoruz. Evet, mikrofon sende.
Öncelikle teşekkür ederim. Ee, tüm misafirlerimiz hoş gelmişler. Tabii e, iki gencimiz kendileri zaten karar vermiş. Bize de vermek düşer. Her ikisine de mutluluklar diliyorum. Allah hayırlı etsin, tamamını erdirsin inşallah.
Evet, babasını da verelim. Kızın babasını. Ne söylemek istiyor? Yok. Allah hayırlı uğurlu eylesin diyoruz.
Abi, abi şu an niye yapmadın? Böyle beklenir mi? Bir şey demez.